Hepinize merhaba GlobaL Gamer ailesi, ben Uğur. Bugün karşınıza çekiliş yapacağım demiştim 10 abone olacağımız zaman. 10 aboneye ulaştık arkadaşlar. Hepinize teşekkür ederim. Tabi bu küçük bir hedef. Daha 100 abone var falan. Allah'ın izniyle 100 abone de olacağız arkadaşlar. Neyse, çekilişe geçelim. Gözlerinizin önünde çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bu kadar arkadaş katılmak istemiş. Yedek talihli. Yedek talihli olmasın abi. Yap dedim. Tamam, kim kazanmış abi? Tamam, Umut Bay 2252. Evet, ben bu bütün arkadaşlarla görüştüm arkadaşlar. Umut Bay 52 2252 bana demişti yani çekiliş yaparsan istediğin birine ver demişti. Ben Adem ve Halil'i seçtim arkadaşlar. Şimdi onlarla birlikte konuşup onlara bannerlarını teslim edeceğim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu arada hedef 20 abone. 20 abonede Minecraft Premium çekilişi yapacağım arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Hoşçakalın. Arkadaşlar videoda dediğim gibi çekiliş yaparsan istediğin birine ver derken çekilişten ben çıkarsam ona ver demiş dedi yani. Yanlış anlamayın. Çekilişi kazanamayan arkadaşlar premium çekilişinde kazanırlar belki. O çekiliş içinde ben size video hazırlayacağım. İyi günler.